Ya eyyühellezine utul kitap. Ey kendilerine kitap verilenler. Aminu bima nezzelna. İndirdiğimiz Kur'an'a iman edin. Musaddikan lima ma'akum. Kur'an, Tevrat'ı da İncil'i de biz bütün kitaplara inanmıyor muyuz? İman şartı Allah'a, meleklere, kitaplara. Kitaba demiyoruz ki, Kur'an'a demiyoruz ki, kitaplara. Ya eyyühellezine utul kitap. Ey Yahudi Hristiyanlar. Aminu bima nezzelna. İndirdiğimiz Kur'an'a iman edin. Musaddikan lima ma'akum. O sizin elinizdeki Tevrat'ı da İncil'i hepsini tasdik eder. Min kabli en natmise vucuhen, sizin yüzünüz dümdüz olmadan, yani kabirde çürüyüp toprak olmadan, feneruddu ala edbariha. Efendim siz yüzleriniz çevrilecek, yeksen olacaksınız. Ev nel'anhum, size lanet etmeden, kemal la'anne ashabes sebt. Cumartesi balık avlamayın dedik. Musa Aleyhisselam döneminde yasaktı. Avladılar. Mevla tekûnû kıredeten hâsîn, maymuna dönün dedi. Hepsi maymun oldular. Kafir olarak ölüp ki. Ve kâne emrullahi mef'ûlâ. Allah'ın işi oldu bitti. Mevla Celle Celal'ın koyduğu kuralları çiğnemeyin. Şimdi Yahudi Hristiyanlar cennete gidecek diyor. Burada çok net. Mevla Teala ne diyor? Siz Allah'ın kitabına inanın. O Kur'an sizin elinizdekini de tasdik ediyor. Yani sizin elinizdekine siz o halde de cennete gider koyarım demiyor ki. Çok net bir ayet. Nereden çıkartıyorlar bunu? Yahudiler de Hristiyanlar efendim cennete girecek vesaire. Yahudi Hristiyan cennete girecek diyenler cehennemin dibine gider. Allah'ın adına sen nasıl konuşursun ya? Ya maşer Yahud ittakullah. Ey Yahudiler, Allah'tan korkun ve eslimu, Müslüman olun. Kur'an'a inanın, dine uyanın. Fevallahi innekum lete'alemune ennellezî ci'tum bihi el hak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemin ederim ki Allah beni hak ile gönderdi. Ben hepinizin peygamberiyim. Uyan kazanır, uymayan kaybeder. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'den. Hazreti Ömer Efendimiz'in elinde meşhur Tevrat nüshaları vardı. Bir Yahudi yani arkadaşı vardı. Eten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir kitap esam min ba'di ehlil kitap. Efendim Yahudilerden birisiyle görüşürdü Hazreti Ömer. Ondan sonra o da Hazreti Ömer'e Tevrat'ın nüshalarını verdi. Fekarâhun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fegadibe. Hazreti Ömer o Tevrat'taki bazı bölümleri okumak isteyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızdı. Emu hevvikûne fîhâ yebnel Hattab. Yani ey Hattab'ın oğlu, siz Tevrat'taki bilgilere hayret mi ediyorsunuz? Vellezî nefsi biyedî lekad ci'tum biha beyzâ nekiyye. Tertemiz, dolunay gibi parlak size bir Kur'an Allah gönderdi. La tes'eluhum an şeyin feyuhbirukum bihak. Efendim yani siz neyi sorarsanız Kur'an'da bulursunuz. Kur'an'ı baştan sona incele. Zaten Tevrat'ın, İncil'in, bütün ilahi kitapların baraj gibi. Hepsi burada toplanıyor.
Kur'an'da neyi aradın da bulamadın? Fetükezzibu batını. Bu sefer sen Tevrat'ta, çünkü Tevrat'ın tamamını değiştirmediler. Oradaki kıssalar, menkıbeler, tarihi bilgiler falan var. Şimdi işlerine gelenleri bıraktılar, işlerine gelmeyenleri değiştirdiler. Yani bütün hükümleri, helali haramı değiştirdiler. Şimdi Resulullah buyurdu ki, siz orada hak olan bir şeyi yok dersiniz, hak bir kitabın hükmünü inkar etmiş olursunuz. Efendim değiştirilen bir tarafı burası doğru dersin, bu sefer batılı hak yaparsın. Vellezi nefsi biyediği lev ene Musa. Allah'a yemin olsun ki Musa aleyhisselam kâne hayyen, benim dönemimde şimdi yaşasa ma vesi'ahu illa yettebi'ani. Bana uymaktan başka yapacağı bir şey yok. Yekfikum kitabullahi teala. Allah'ın kitabı size yeter. Bir Müslümanın Tevrat'ı, İncil'i okuması kesinlikle haramdır. Kesinlikle okuyamaz. Çünkü Resulullah'ımız Hazreti Ömer'den daha mı güçlüyüz biz ya? Hazreti Ömer kızdı, Hazreti Ömer'e kızdı. Bırak onları dedi. Allah'ın kitabı yetmez mi sana dedi. Okutturmadı onları. Bu sahih rivayetler, Buhari rivayeti, Ahmet bin Hanbel'de rivayet ediliyor. Bunun benzer çok rivayetleri var. Ve sonuç, bazıları gidiyorlar, vay efendim işte ben İncil'de ne var bir okuyayım. Ya Kur'an'dan bir ayetten haberin yok. Sen en doğruyu bilmiyorsun ki yanlışı okuyorsun. Bozuk bir şeyi okuyorsun. Ben şimdi sürekli söylüyorum. Değerli yetkililerimin kulağına gider de inşallah. Şu gençlerimizde dinler tarihini veya buna benzer farklı şeyleri okutulmasını ben şiddetle karşıyım. Çocuğa en doğrusunu okutacaksın. Yani mimarlık okunurken efendim bozuk projeleri, 50 tane bozuk projeyi okutup ondan sonra içlerinde de bir tane doğru proje var. 49 tanesi bozuk, bir tanesi doğru. Hangisi doğru olduğunu karıştırır. En doğrusunu öğreteceksin. Tıp okutulurken 50 tane yanlış efendim ilaçları sıralayıp bunların içerisinde bir tanesi doğru, sen bul. Bulmaca mı bu Allah aşkına ya? Çocuklar dinin aslını bilmiyor daha, iman esasından doğru bilmiyor. En doğru öğretilmeden bir sürü Konfüçyüzm, Budizm, Hinduizm, Serdüşizm, efendim kapital, ya bunlar çocuğun kafası karışıyor bir defa. En önce en doğru, en doğru öğretilir. Kur'an-ı Kerim'de diyor, İkra bismi rabbikellezî halak. Önce yaratan Rabbinin adıyla oku. Yaratan Rabbimizin adı efendim Allah'ın kitabı. Biz Allah'ı nereden tanıyacağız? Kul huvallahu ehad. De ki o Allah bir. Nerede? Kur'an'da. Önce İslam'ı en iyi öğrenecek. En doğru projeyi, en doğru teşhisi öğreniriz. Ondan sonra en doğru teşhise uymayan yanlış teşhisleri reddetmek kolaydır. Ya sen 50 tane yanlış teşhisi öğretiyorsun. Bu tıp öğrencisi hangisi doğru oldu nereden öğrenecek? 50 tane yanlış projeyi öğretiyor. Hangisi doğru? 50 tane yanlış iman esaslarını öğretiyorsun. Hangisi doğru? Ya Allah aşkına ya, din adına burada bir ters giden bir şeyler var. Bunun düzeltilmesi lazım. Çocuklara İmam Hatip'te felsefe okutuluyor. İmam Hatip'te ilahiyatta felsefenin ne gereği var ya? Ya çocuklar bir sefer İslam tarihini okusun, İslam'ın ahkamını öğrensinler. Bunlar din adamı olacak. Ha, fiziktir, kimyadır, efendim matematiktir. Bunlar hayat gerçekleridir. Ancak bazı ilahiyatlarda efendim şeylerin, Yunan felsefelerinin mantıkları okutuluyor, felsefe okutuluyor. Ne gerek var? Bu adam müftü olacak, kâle Allah, kâle Resulullah diyecek. Bir ayetin manasını öğrenemeden, bir hadisin doğru dürüst baştan sona manasını veremeden bitiriyor. Biz de gördük İmam Hatipleri vesaire. Yani oradaki gördüğüm şeyleri şimdi anlatamıyorum. İmam Hatip müdürümle geçen mesela bir yerde bir araya geldik. Yani müdürüm Allah bir tanesi vefat etti, Ekrem Hoca, Allah gani gani rahmet eylesin. Diğer onun yerine gelen müdür beyle efendim Sakarya'da bir yerde buluşmuştuk öyle. Hatıralarını anlattı, bir şeyler anlattı. Yani burada olan mevzular, yanlışı iyi teşhis etmemiz lazım. Yani burada ters giden bir şeyler var. Din adına bir iş yapıyorsa dine uyduracaksın. Sen tarla sürüyorsan efendim tarla böyle bir santim sürmekle olmaz. Onu derin süreceksin ki buğday eke. Yani her şeyin bir usulü var. Çiftçiliğin usulü var, makinenin usulü var. Contayı sıkmadan arabayı çalıştırıp gidersen contalar fırlar. Dini de doğru öğrenmedin. Kâle Allah, kâle Resulullah diyemedin mi bu din olmaz. Böyle bir şey çıkar ortaya. Gerçek ulema idam edildi. Onun yerine ulema kalmadı. Efendim oradan bir mesele, oradan bir mesele. Ema yahşe ahadukum izâ refâ re'sehu kablel imam. Şimdi burada namazla ilgili bir meseleye geçiyor. İki şeye itaat farzdır diyoruz. Bir, imama itaat. İmam Allahu Ekber dedi mi namaza uyacaksın. Bir rükün boyu. Diyelim imam rüküye gittiğinde sen ayakta kalsan. İmam rüküden kalktı, sen imamla bir rükün, ayakta olur, rükûda olur, secdede olur. Bir rükün imamdan ayrı kalan namazı gider. Ema yahşe ahadukum izâ refâ, iki şeye itaat dedik. Bir, imama itaat. İki, ikincisi nedir? Komutana itaat. Komutan hücum dedi mi, hücum edeceksin, vatanını kurtaracaksın. Sizden biriniz korkmaz mı? İmamdan evvel başınızı rükûdan, secdeden kaldırırsanız başınız eşeğin başına döner. Yapmayın bunu buyurdu. Fuduhud dünya ehven min fuduhul ahiret. Dünyada rezil olmak ahiretin rezilliğinden iyidir. Onun için bazı yanlışlarla dünyada yüzleşmemiz lazım. Bizim dediğimiz iyi niyettedir. Bir şeyler söylemeye çalışıyorsak önce dinimizin aslını, en doğrusunu ortaya koyalım. Önce şu dinin ahkamını, iman, itikat meselelerini, fıkhi meselelerini en doğru anlayalım. Çocuklarımız İslami ilimlerde güzel bir şekilde altyapıyı hazırlasın. Ondan sonra dersin ki bak bunlar yanlış. Zaten okuttuğun zaman en doğruyu biliyor, en doğru projeyi çiziyor, en doğru teşhisi biliyor. Peki.